Merhaba değerli dostlarım, Sohbet Saati'ne tekrardan hoş geldiniz. Ben sunucu Selimcan Barskan. Evet, dün e, sezon finali yapmıştım. Bugün Büyük Üstad Kemal Sunal'ı anmak istedim sezon finali yapmadan önce tamamen. E, bugün Büyük Üstad Kemal Sunal'ı yirmi ikinci ölüm yıl dönümünde Hababam Boncuk yani Ergun Sözen ile anıyoruz. Hemen Ergun abi yayına davet edeyim. Size katıldı, Mizraim'in katıldı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle hemen hazırlayalım. Şöyle kamerayı biraz uzak tutalım kendimizden. Şöyle, evet. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Muhammed Emin Bulut katıldı. Hoş geldiniz. Evet. De buradan bir bağlayalım Ergun abi. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar sevgili Selimciğim.
Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisiniz.
Teşekkür, teşekkür ederim. Sen de iyisin. Demek ki sezon finalini seninle birlikte yapacakmışız.
Aynen. Bugün sezon finaline gireceğim. Bir iki ay ara vereceğim yayınlara. Ondan sonra tekrardan on altı Eylül'de devam edeceğim. Hı. Bugün Büyük Üstad rahmetli Kemal Sunal'ı yirmi ikinci ölüm yıl dönümünde anıyoruz. Mekanı cennet, ruhu şad olsun.
Evet sevgili Selimciğim, gerçekten bugün çok büyük bir ustayı anarak bu sezon finalini gerçekleştiriyoruz. E, yeri doldurulmaz bazı isimler vardır sanat camiasında. Bence sevgili Kemal Sunal da bunların başında gelir. Onun e, Hababam Sınıfı filmlerinde birlikte yapmış olduğu performans ve birlikte çalışmamız gerçekten benim hayatımın en değerli anlarıdır. İki Hababam Sınıfı filminde, Hababam Sınıfı ve Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı filmlerinde gerçekten onun tanımak, onunla çalışmak e, çok büyük bir mutluluktu, çok büyük bir şanstı. Ne yazık ki çok genç yaşta henüz e, altmış, elli, ellili yaşlarda kendisini kaybettik. bin dokuz yüz kırk dört doğumlu sevgili Kemal Sunal elli altı yaşında aramızdan ayrıldı. Ve çok talihsiz bir e, olayla aramızdan ayrıldı. Ama yine de o kadar büyük izler bıraktı ki her zaman kalbimizde, gönlümüzde sevgiyle yaşıyor ve asla da unutulmayacak. Hem bizler tarafından hem bizlerden sonra bayrağı devralan siz gençler tarafından sanıyorum daha uzun yıllar bizlerle beraber yaşamaya devam edecek.
Evet, on bir Kasım bin dokuz yüz kırk dört tarihinde İstanbul'un Küçükpazar semtinde Malatyalı bir ailenin çocuğu olarak doğan oyuncunun babası Migros'tan emekli e, Mustafa Sunal, annesi de Saime Sunal'dır. E, Kemal Sunal dediğim gibi aslen Malatyalıdır. on bir Kasım'da Küçükpazar semtinde doğmuştur.
Öyle e, önemli bir sanatçıydı, öyle saygılı bir insandı ki sevgili Selimcem. Bunu bütün e, Türkiye genelinde tekrarlamaktan büyük bir onur duyuyorum. Aslında bin dokuz yüz kırk dördün on Kasım'ında doğmuş olan bir sanatçımızdır. Buna rağmen onun doğum günü büyük atamızın ölüm gününe denk geldiği için hiçbir zaman on Kasım'da doğum gününü kutlamamış ve her zaman on bir Kasım'da doğum günü olduğunu e, ilan etmiştir, belirtmiştir. Bu nedenle de atamıza olan saygısını yaşadığı sürece asla yitirmemiştir ve topluma çok örnek bir davranış içinde bulunmuş. Evet, Kayseri, Malatyalı bir ailenin çocuğu. Gerçekten babası e, bir Migros'ta işçi, bir emekçi ailenin çocuğu. Ama Vefa Lisesi'nde, İstanbul'da Vefa Lisesi'nde gerçekten e, iki tane değerli arkadaşı var, sınıf arkadaşı var ki onun gençliğini bize en iyi şekilde anlatan anıları taşıyorlar. Bunların kim olduğunu hatırlıyor musun?
Evet, e, Müjdat Gezen, sanırım bir de Uğur Dündar.
Evet, evet. <clears throat> Gerek Müjdat Gezen, gerek Uğur Dündar Vefa Lisesi'nden onun sınıf arkadaşları ve o günkü e, anılarında dahi Kemal Sunal'ın kendi içinde, kendi içine kapanık, biraz çekingen, sessiz bir öğrenci olduğunu hep söylerler ve bu e, e, olayları da anlatırken bir de felsefe öğretmeni Belkıs Bakır'ın adı geçer Vefa Lisesi'nde yine. Bu felsefe öğretmeni Belkıs Hanım'ın da gerçekten Kemal Sunal'ın sanat hayatında çok önemli bir katkısı var. Bunu da anlatmamı ister misin?
Evet, buyurun.
Kemal Sunal'ın aslında içindeki o cevheri keşfeden, onun e, gerçekten tiyatroda, tiyatro dünyasında çok başarılı bir sanatçı olduğunu, olacağına inanan bu değerli öğretmeni onu daima tiyatronun içinde olmaya teşvik eder. Ama Kemal Sunal ailesinin baskısıyla bir türlü o çevresindeki zincirleri kıramaz ve konuyu da ailesine açtığı zaman babası kesinlikle karşı çıkar. Der ki bak ben bir emekçiyim, hayatımı çalışarak kazanıyorum. Sanat dünyasında çok büyük sıkıntılar olabilir. Parasal, ekonomik olarak, parasal olarak hiçbir zaman refah düzeyini bulamayabilirsin. Bu nedenle senin sanatçı olmanı değil, çalışarak bir an önce bir zanaat sahibi olmanı tercih ederim der. Buna rağmen Belkıs öğretmen mücadelesinden vazgeçmez ve e, Kemal Sunal'ı elinden tutarak ailesine önce götürür ve der ki bu öğrencimize destek olun, ben ona güveniyorum, siz de güvenin ve kendisine bu şansı el birliğiyle verelim, tanıyalım. İşte böyle başlar Kemal Sunal'ın sanat hayatındaki ilk adımları ve Belkıs öğretmeni onu alır, Kenter Tiyatrosu'na götürür, Müşfik Kenter'e teslim eder. Bunu daha evvel konuşmuş muyduk bilmiyorum ama bu Kemal Sunal'ın sanat hayatında çok önemli bir adımdır bu. Bir yıl kadar Kenter Tiyatrosu'nda e, sanat dünyasına dahil olur.
Evet.
Orada tiyatroyu öğrenir ve oradan da çok önemli bir grubun içine girer. Metin Akpınar, Zeki Alasya, Ahmet Gülhan gibi dev isimlerin yer aldığı Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nun kadrosuna girer Kemal Sunal.
Evet. Yani Kemal Sunal çok büyük bir üstattı. Filmlerini hep e, izliyorum. E, başarılı bir sanatçıydı. Tabii ondan sonra bin dokuz yüz yetmişli yetmiş beşli yıllarda Hababam Sınıfı filmlerinde de oynadı. E, çok büyük bir üstad. E, Allah rahmet eylesin.
Şimdi o tarihlerde aslında Ertem Eğilmez kalabalık kadrolu aile filmlerine yeni başlıyor ve Metin Akpınar'la Zeki Alasya'yla bu kadroları oluşturmakta ciddi bir çalışması var. Ve bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde Tatlı Dillim filminin kastı, kadrosu Arzu filmin ofisinde oluşturulurken randevuya Zeki Alasya, Metin Akpınar ve aralarında genç uzun boylu bir delikanlıyla birlikte geliyorlar. Onların geldiğini gören Ertem Eğilmez daha kapıdan içeri girer girmez Kemal Sunal'ı görüp ayağa kalkıyor. İşte diyor, Fernandel geldi.
Benim aradığım bir oyuncu, iyi ki getirdiniz. Ben bu kişiyle, bu sıfatla, bu gülümseyen yüzle çok iyi filmler yapacağıma ve halkla çok daha farklı iletişim kuracağımı inanıyorum diyor. Ve Kemal Sunal'ın ilk sinema serüveni de gene büyük usta Ertem Eğilmez'in yanında Tatlı Dillim filmiyle başlıyor.
Evet.
Dolayısıyla Kemal Sunal'ı sinemada, tiyatroda keşfeden Müşfik Kenter, sinemada ise keşfeden Ertem Eğilmez diyebiliriz.
Evet. Ya. Evet, sizin dediğiniz gibi de zaten bin dokuz yüz yetmiş üç, bin dokuz yüz yetmiş iki, bin dokuz yüz yetmiş üçte e, Ertem Eğilmez'in yönettiği Tatlı Dilim filmi adlı filmiyle sinemaya adım attı. Ondan sonra zaten e, dediğim gibi zaten Hababam Sınıfı. Ondan sonra kendi çapında filmler yapmaya başladı. Halit Akçatepe ile Büyük Üstad. E, İkisi iyi ikililerdi. Filmler çeviriyorlardı.
Tabii bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde başlayan bu kalabalık kadrolu aile filmlerinin bir defa vazgeçilmez oyuncusu oluyor. Adile Naşit'le, Münir Özkul'la ve Deve Kuşu Kabare oyuncularıyla, Zeki Alasya ile, Metin Akpınar'la ve onlardan takviyeli Münir Özkul'la, e, Tarık Akan'la ve daha sonra kadroya katılan hatta Emel Sayın'la Mavi Boncuk filminde çok büyük başarılar elde ediliyor ve ediyor ve çok seviliyor. O onun gülüşü, o geniş ağzı, kocaman dişleriyle seyirciye ilk Ertem Eğilmez'in onu keşfetmesindeki en önemli özelliği olan sırf gülmesi bile yetiyor seyircinin onu sevmesi, onu kucaklaması, benimsemesi için. İşte o tarihte yapılan Salak Milyoner, Köyden İndim Şehire, Sev Kardeşim, Canım Kardeşim, Oh Olsun gibi filmlerde gerçekten bin dokuz yüz yetmiş beş senesine geliyoruz ve Kemal Sunal bin dokuz yüz yetmiş beş senesinin Nisan ayına gelindiğinde bu filmlerde çok önemli bir karakter oyuncusu ve her anda star olmaya aday. İşte o Kemal Sunal bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Nisan ayında benim de hem kamera arkasında hem kamera önünde görevli olduğum Hababam Sınıfı filmlerinde bizleri çok farklı bir kişilik olarak karşıladı. Gerek Tarık Akan, gerek Halit Akçatepe ile birlikte hiçbir zaman o Hababam Sınıfı'nın kadrosunda büyük ölçüde gazete ilanıyla gelen ve ilk kez kamera arkası karşısına geçen genç oyunculara karşı hiçbir ayrım gözetmeksizin destek oldu. Onların her türlü sorunuyla yakından ilgilendi ve filmin başarısı için daima onları destekledi, motive etti ve gülümsemesiyle, kişiliğiyle, hatta sakinliğiyle her zaman hepimizin gönlünü kazandı.
Hatta yönetmen Ertem Eğilmez onun bu yüksek performansını gördüğü zaman Kemal dedi, bir tek sana bu imtiyaz ayrıcalığı tanıyorum. Sen kelimeleri gerekirse replikleri değiştirebilirsin. Sözcüklerin yerini değiştirebilirsin. Biz onu montajda, dublajda hallederiz. Ama o güzel gülüşünü mutlaka ve mutlaka bize göstermeni istiyorum diyerek ona farklı bir yaklaşımla da destek oldu. Biz onu hep sette çekingen, sakin, kendi halinde son derece mütevazi ve yardımsever bir e, sinema sanatçısı olarak tanıdık.
Evet.
Hababam Sınıfı filmlerinin ardından biliyorsun ilk dört filmde Kemal Sunal bu kadroda yer aldı. Ve bu filmler sona erdikten sonra, dördüncü filmden ayrıldıktan sonra da artık Kemal Sunal Hababam Sınıfı filmlerinin de vermiş olduğu e, avantajla tek başına star haline gelmişti. Ama burada sevgili Güdük Necmi'miz Halit Akçatepe ile olan ikili çalışmalarını da göz ardı etmemek lazım. Gerçekten onlar o kadar birbirlerine uyum sağlamışlardı ki Hababam Sınıf filmlerinden sonra yapılan Süt Kardeşler'de, Şabanoğlu Şaban gibi filmlerde de sanki ikisi birlikte bir starmış gibi başarılı grafik çizdiler ve seyircinin gönlünü fethettiler. Bunun da arkasından Kemal Sunal'ın bugün hepsini özlemle seyrettiğimiz, sevgiyle seyrettiğimiz Furya seri filmleri geldi. Artık Yeşilçam'ın birçok yönetmeniyle, Osman Seden'iyle, Kartal Tibet'iyle, Orhan Aksoy'uyla, birçok yönetmeniyle, Natuk Baytan'ıyla yaptığı Kemal Sunal filmleri bugün bize ondan kalan en büyük, en güzel anılardır. Gerek Arzu filmde yapmış olduğu filmler, gerek Arzu filmden sonra star olarak yapmış olduğu filmler gerçekten Türk sinemasında unutulmayacak bir yer teşkil ederler.
Evet. Kemal Sunal'ın filmlerini ve Hababam Sınıfı'nı hiçbir zaman unutmayacağız. Yıllar geçse de sizin dediğiniz gibi de unutulmayacak.
E, Kemal Sunal'ın bu e, sinema hayatında toplam seksen iki filmde rol aldığını söyleyelim. Ve bu seksen iki filmin içinde çok önemli üç tane ödülü var değerli sanatçımızın. bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde yönetmen Zeki Ökten'in yapmış olduğu Kapıcılar Kralı filminde Antalya'da en iyi erkek oyuncu, Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanıyor. Keza yine bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde gene yönetmen Zeki Ökten'le ikinci Ankara Film Festivali'nde bu kez Düttürü Dünya filmiyle en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanıyor. Ve son olarak da bin dokuz yüz doksan sekizde Antalya Film Festivali'nden Yaşam Boyu Onur Ödülünü layık görülüyor. Aslında bu üç ödül de Kemal Sunal'ı anlatmak için bence az gelir ama onun için en büyük ödül toplumun gönlünde, toplumun kalbinde bırakmış olduğu o sımsıcak duygulardır. Toplumun ona vermiş olduğu bu dev sevgidir ki eminim nerede olursa olsun o sevgiyi, o sıcaklığı her zaman hissetmeye devam ediyordur. Çünkü böylesine içinde yaşadığı toplum tarafından sevilen sanatçılar gerçekten hem çok nadir olarak yetişir hem de çok zor olarak, zor yetişirler ama asla ve asla unutulmazlar.
Evet, e, Büyük Üstad Kemal Sunal T V dizilerinde de rol almıştı. Mesela Şaban Askerde gibi, Saygılar Bizden, Bay Kamber, Şaban ile Şirin. E, yani dizilerde de e, rol almıştı. Sonra kitaplar da yazmıştı bildiğim kadarıyla, baktım, araştırdım. E, bin dokuz yüz doksan sekizde T V ve sinemada Kemal Sunal Güldürüsü. E, iki bin birde de Kemal Sunal Güldürüsü. Yani Büyük Üstad Kemal Sunal'ın kitapları da var. Kitaplar da yazmış oldu. T V dizilerinde de oynadı tabii. Şaban Askerde filmine bakmıştım. Çok güzel bir diziydi. Ee, hala izlemeye devam ediyorum. Severek izliyoruz.
Evet, evet. Evet, Kemal Sunal'ın aslında sinemada tek başına star olarak film yapmaya başladığı dönemlerin sonuna doğru televizyon dizileri de gerçekten onun sinema hayatında büyük önem kazandı. Bu arada Kemal Sunal'ın çok eğitime düşkün, eğitime değer veren bir sanatçı olduğunu da tekrar vurgulamak isterim. Biraz evvel Vefa Lisesi'ndeki gerek sınıf arkadaşlarından gerek sevgili Belkıs öğretmenden bahsetmiştik. Aynı Kemal Sunal Vefa Lisesi'nden mezun olduktan sonra bu kez Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümüne giriyor. Ama bin dokuz yüz seksen yılında on iki Eylül e, olaylarından sonra, darbesinden sonra üniversite eğitimini yarım bırakmak zorunda kalıyor. Buna rağmen daha sonra üniversite eğitimini yarım bıraktığı noktadan tamamlıyor, mezun oluyor, yüksek lisansını alıyor ve çok başarılı bir şekilde de eğitimini örnek olacak şekilde topluma tamamlamış oluyor. Burada e, bütün bu sinema sanatsal faaliyetlerinin yanı sıra eğitimini de mümkün olduğu kadar en üst seviyeye kadar taşıyabilen çok önemli bir sanatçıdan bahsediyoruz.
Evet.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ayrıca oğlu Ali Sunal ve Metin Akpınar'la yapmış olduğu Sinan Çetin'in Propaganda filmi de onun aslında veda filmi olarak bir yerde kabul edilir sinemada. Burada özellikle oğluyla birlikte aynı kare, çerçeve karenin içinde gözükmesi onun için bir yerde bir baba oğul ilişkisi yönünden ayrı bir değer taşır. Ve iki bin yılına gelindiğinde maalesef yine bir üç Temmuz günü hakikaten e, Ali Özgentürk'ün yönetmenliğini yapacağı Balalayka filminin çekimi için Erzurum uçağına binerler İstanbul'dan. Fakat o o kadar onurlu, o kadar gururlu bir insandır ki uçak fobisi olduğunu söylese de çevresindekiler hep beraberiz, korkacak bir şey yok tarzında onu teselli ederler. O da ekibin moralini bozmamak için fazla renk vermez, bu uçağa biner ama maalesef daha uçak kalkışa dahi geçmeden o heyecanla, o stresle bir kalp krizi sonucu onu çok genç yaşta, henüz elli altı yaşında, elli dört, elli altı yaşında kaybederiz. Tabii ki eğer bu genç yaşta ölümü vuku bulmasaydı ben inanıyorum ki bugün Kemal Sunal bu güzel eserleri aynı hızla üretmeye devam edecek ve topluma çok güzel, çok olumlu bir örnek olmaya da aynı şekilde devam edecekti.
Evet. Bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz dört gün önce Büyük Üstad Cüneyt Arkın'ı da kaybettik.
Evet.
Kemal Sunal'ın anıları vardı. Birkaç fotoğraflar da bulmuştum.
Evet.
Cüneyt Arkın da büyük üstattı. Onun da mekanı cennet olsun. İkisi çok başarılı bir sanatçılardı. Dev sanatçılardı. Mekanları cennet, ruhları şad olsun.
Cüneyt Arkın'la gerçekten e, birlikte çalışma durumları benim bildiğim kadarıyla olmadı ama aynı dönemde aşağı yukarı Yeşilçam'a emek vermiş olan iki dev isimdir. Sevgili Cüneyt Arkın'ı da çok yakın bir tarihte birkaç gün önce kaybetmiş olmanın tabii ki üzüntüsü içindeyiz. Onlar hakikaten dev çınarlardı. Ama öyle sanatçılar ki o kadar büyük imzalar geride bıraktılar ki asla ve asla unutulmayacaklar ve o eserleri de her zaman bütün canlılığıyla topluma örnek olmaya devam edecek. Bu arada Cüneyt Arkın'la birlikte aynı dönemde tabii ki çalıştığı Halit Akçatepe onun sinema hayatında çok önemli bir yer tutar. Hatta Şaban Pabucuyar'ın filminde Halit Akçatepe'nin aynı şekilde bu filmin senaryosunu dahi yazdığını biliyoruz. Bu e, ikisinin birlikte çalışması açısından son derece önemli bir beraberliktir. Keza İlyas Salman hocamız aynı şekilde Kemal Sunal'la, Kibar Feyzo'da ve bu tarz filmlerde birlikte oynama şansına sahip olmuştur ki hepsinin de sinemada çok önemli yerleri vardır. Onlara tabii ki bugün uzun ömürler diliyoruz. Özellikle İlyas Salman hocamıza da aslında sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyoruz. Daha uzun yıllar aramızda olmasını diliyoruz. Ama gerek Cüneyt Arkınları, gerek Kemal Sunal'ları da asla ve asla unutmuyoruz. Çünkü bu tip sanatçılar her zaman yetişmiyor. Üstelik yerleri daima ve daima boş kalıyor.
Evet, e, sizin dediğiniz gibi de zaten ben e, her zaman yayında söylüyorum. Geçen yayında da söylemiştim. Onlar bizim için ölümsüzdür. Her zaman kalbimizde yaşayacaklar. E, hep de öyle olacak. Hmm, mekanlar cennet, ruhları şad olsun.
Evet.
Ben de İlyas, Büyük Üstad İlyas Salman'a buradan sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Uzun ömürler diliyorum kendisine.
Evet sevgili Selimcan, siz gençlerin sayesinde bugün çok değerli bir sanatçımızı tekrar anmış olduk. Gönül isterdi ki onu böyle ölüm yıl dönümünde değil, aramızda olduğu daha mutlu günlerde anabilelim. Ama bu şekilde de onları doğum günlerinde, ölüm günlerinde tekrar yad etmek, elimizden geldiği kadar, dilimiz döndüğü kadar onların anılarını siz genç nesillerle paylaşabilmek gerçekten benim için de çok değerli. Bu fırsatı verdiğin için Sohbet Saati programına ve şahsına çok teşekkür ediyorum. Siz gençler bizim umudumuzsunuz. Bir yerden sonra bayrağı siz taşımaya devam edeceksiniz. Sana bütün bu sezonun yorgunluğu içinde yapmış olduğun bütün değerli sanat programları için, zaman zaman bizlere yer vererek de anılarımızı sizlere aktarabilmemizde, onları belgeleyebilmemizde destek olduğun için gönülden teşekkür ediyorum. Ve Almanya'daki bütün gurbetçi gençlerimize, bütün sinema severlere de senin şahsında Hababam sınıfının sevgilerini, saygılarını, selamlarını gönderiyorum. Güzel günlerde, yeni sezonlarda tekrar bir arada olmak üzere diyelim.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Bugün benimle Büyük Üstad Kemal Sunal'ı andığınız için buradan Kemal Sunal'ı sevgi, saygı, özlemle anıyorum. Evet, sizin dediğiniz gibi de ikinci sezonu bitirmiş oldum. Bir iki ay olmayacağım. Ondan sonra zaten on altı Aralık'ta Büyük Üstad Tarık Akan'ı yine anarız. Sezon açılışı. O gün on altı Eylül'de kurmuştum iki yıl önce. Yani bir iki ay sonra inşallah Allah kısmet ederse tatilden sonra tekrardan başlayacağım ve devam edeceğim. Hiçbir zaman yılmayacağım. Her zaman peşine koşacağım. Pes etmeyeceğim. Ee, öyle. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Bir de Türkiye'ye geleceğini biliyorum bu yaz tatilinde. Eğer Malatya'ya yolun düşerse tekrar Kemal Sunal Müzesi'ni ziyaret edip ona sevgilerimizi götürmeyi unutma diyorum.
E, tabii ki ama bu sene e, Malatya'da değilim maalesef.
Evet.
İstanbul'da olacağım hep. Ama Ekim'de gitmeyi düşünüyorum. Ekim'de gidersem e, muhakkak.
O zaman sevgili sinema sever arkadaşlarımıza, Malatya'da olan, Malatya'ya yakın olan arkadaşlarımıza özellikle söyleyelim. Malatya'da Kemal Sunal'ımız için Malatya'nın merkezinde görmekten zevk alacakları güzel bir köşe var, güzel bir müze var. Yolları düşerse Kemal Sunal'ı orada anmak için hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın diyorum.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Evet değerli dostlarım, biz şu anda e, değerli Ergun abiyle Büyük Üstad Kemal Sunal'ı anmış olduk. Buradan Büyük Üstad Kemal Sunal'ı sevgi, saygı ve özlemle anıyorum. Mekanı cennet, ruhu şad olsun diyorum. Ee, şöyle hemen yorum yapmaya çalışalım geri. Evet, bugün artık gerçekten sezon finalini gerçekleştiriyorum. Artık e, yayınlara bir süre ara veriyorum. Demin Ergun abiye de ve size de demiş olduğum gibi. Çok teşekkür ediyorum. Beni bu sezonda yalnız bırakmadığınız için, izlediğiniz için, beğendiğiniz için, yorum yaptığınız için çok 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 teşekkür ediyorum. Güzel bir sezon oldu ikinci sezon. Birinci sezonda çok güzeldi. İkinci sezonda çok güzeldi. Umarım üçüncü sezonda çok güzel olur. Hmm. Tekrardan çok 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 teşekkür ediyorum. Allah kısmet ederse iki üç ay sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, virüsten uzak kalın, maskeleri takalım, mesafeleri koruyalım, sağlıklı olalım ve üçüncü sezonda hayırlısıyla tekrardan başlayalım. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sevgiler, saygılar, selamlar ve iyi tatilleriniz, iyi tatilleriniz olsun. Umarım tatiliniz güzel geçer.
Evet. Hmm. Tekrardan çok teşekkürler. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, huzurla kalın, mutlulukla kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Sohbet Saati sunucu Selimcan Barskan. Görüşmek üzere.